Merhabalar arkadaşlar. Bugün Flutter'ın favori paketlerinden olan Provider paketini inceleyeceğim. İyi seyirler dilerim. Öncelikle Provider paketi nedir ve ne gibi durumlarda ihtiyaç duyuyoruz bu tarz paketlere? Bu tarz paketler Flutter'da State Management paketi olarak geçmekte. State Management bir yaklaşım. Bu yaklaşım sayfanın e, state'lerini, durumlarını sayfa dışında kontrol etmek ve yönetmek için oluşturulmuş bir yapı. Bu nasıl yani, anlatayım şimdi size. Bir sayfanın kendine ait state'i var ve biz, biz bu state'ler üzerinden işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Fakat sayfadan bağımsız, e, örneğin database'den gelen dataları yönetmektir. O tarz işler için bizim sayfa dışında bu durumları kontrol etme, tutma ihtiyacımız oluyor. Bu nedir mesela? Hmm, Bir uygulama düşünelim. Ürünlerimiz var. Bu ürünler birinci sayfada da gözükecek. İkinci sayfanın da belirli bir kısmında gözükecek. Üçüncü sayfada da bu ürünlerin sayısını göstereceğiz mesela. Burada normal yaklaşımda bizim her sayfada database'e istek atıp, her sayfa açıldığında database'e istek atıp o dataları tekrardan çekip ekranda göstermemiz gerekiyor. Ama bu yapı e, hem uygulamanın e, kullanımı performansı açısından hem de e, hız açısından pek iyi bir yöntem değil. Bu yüzden biz bu işlemi yukarıda bir yerde e, bir paket aracılığıyla yöneteceğiz. Kod örneği üzerinden ilerleyelim. Ben basit bir uygulama yaptım burada. Birinci sayfa ve ikinci sayfa diye iki tane sayfası var. Bu sayfalar arasında dataları nasıl kullanabileceğimizi göreceğiz şimdi. Öncelikle provider paketimizi ekleyelim.
Cause we want retribution. Feed like a disease. Bring them to their knees. They'll pay for their deceit.
Ufak bir kesintiden sonra paketimizi ekledik projemize. Ee, kesintinin sebebi de projemizin adı da Provider, paketin adı da Provider olduğu için bir patlama yaşadık. Şimdi devam edelim. Ne demiştik? Dataları üst bir sınıfta tutup bu sınıfta yöneteceğiz. Üst sınıfımızı nasıl oluşturacağız? Şöyle bir üst sınıf oluşturalım. Buraya bir klasör açalım.
Evet, şimdi sınıfımızı oluşturduk. Bu sınıfa bir tane başka bir sınıfı extend etmemiz gerekiyor. Yani başka bir sınıfın metotlarını kullanmamız gerekiyor. Bunun da nedeni burada bir değişiklik olduğunda burayı dinleyen dinleyicileri uyarabilmek. Şimdi bizim bir tane count değerimiz var. Sıfırdan başlıyor. Bu count değerini çekmek için bir get metodu. Bir de değiştirmek için arttırma metodumuz var. Bir de azaltma metodu yapalım buna. Copilot bizim için yaptı. Şu anda burada datayı yöneteceğimiz sınıfımızı hallettik. Bunu şey olarak da düşünebilirsiniz. Yani bir database'den veri çekmek olarak da düşünebilirsiniz. Şimdi bu sınıfı bizim e, widget ağacımızda nereye yerleştireceğimiz de önemli. Şimdi ben bunu gider first page'de, yani birinci sayfana, sayfaya eklersem sadece bu sayfanın state'ini yönetmiş, o counter değerine sadece bu sayfadan erişmiş olurum. Bunu gidip bizim material app'imize sarmamız gerekiyor ki yani ağaçta en üst seviye, en üst seviye mi diyeyim artık, en kök seviye mi diyeyim, oraya eklememiz gerekiyor ki tüm dallardan erişebilelim. Bu işlemi de nasıl yapıyoruz? Buraya bir widget'a saralım önce. Bu widget'ta multi provider diye bir widget olması gerekiyordu. Aynen, multi provider. Ben multi provider kullanıyorum. Bunun nedeni bizim birden çok e, state'i yönetmek için birden çok provider sınıfına ihtiyacımız olacak. Yani birden çok durum yöneteceğimiz için bunu da gerçek hayatta kullandığım şekliyle göstermek istedim. Normalde farklı yaklaşımlar da var. Direkt e, provider yazıp tek bir provider verme yaklaşımı da var. Bu da ben bunu daha çok kullanıyorum. Şimdi ne yaptık? Change Notifier Provider diye bir e, widget'tan create ettik. Bizim neyi? Counter sınıfımızı bu ayağa kaldırmış gibi düşünün. Artık uygulamamız çalışır çalışmaz bizim counter class'ımız da ayağa kalkmış olacak ve count değerini tüm sayfalarda yönetebileceğiz. Sayfa içinde bu işlemi yönetmek için nasıl bir yol izleyeceğiz? Şimdi buradaki amaç tüm sayfanın tekrar çizilmesini, yani bir set state'i engellemek aslında. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Mesela counter değerini sayfa bir, sayfa birin altında bir tane daha text oluşturalım. Bu text'te ben counter değerini yazdırmak istiyorum. Nasıl yazdırıyoruz? Bir tane builder'a sarıyoruz.
Şimdi count değerini buradaki class'tan nasıl çekeceğiz? Bu da önemli bir konu. Context üzerinden bizim bazı extensionlarımız var. Watch ve read diye iki tane yöntemimiz var. Şimdi ikisinin de ne olduğunu göstereceğim. Read ile e, başlayalım. Şimdi bu read'e hangi class'ı e, dinleyeceğini söylememiz gerekiyor. Import edelim. Buradan count değerine erişebildik. Aynı şekilde şurada sayfa bir değil de buraya count değerimizi yazdıralım. Bir tane daha buton oluşturuyorum. Bu butonda o değeri arttırıp azaltmak için şurası arttırma metodumuz. Aynısını alıp buraya, hatta bunu şu şekilde yazarsak çok daha güzel olur. Burada bir ince detay anlatayım size. Buradaki çağırdığımız metot eğer içine bir parametre alıyorsa onPressed kısmına şu şekilde yazmamız gerekiyor. Bunu benim öğrenmem biraz vakit almıştı. Size de dipnot olarak göstereyim dedim. Burada mesela istediğiniz parametreyi verebilirsiniz. Eğer parametre alıyorsa. Bunu kullanmayıp da bu şekilde verdiğinizde hata alacaksınız ya da istediğiniz gibi çalışmayacak. Bu bir dipnot olsun size. Ha, eğer içine bir parametre vermeyecekseniz bu şekilde direkt yazabiliyorsunuz. Bunu da aynı şekilde. Arttır metodu, azalt metodu. Şimdi çalıştıralım uygulamamızı. Şimdi arttır dediğimde hiçbir şeyin olmadığını görüyoruz. Neden? Bu widget'ı yenilemiyor. Aslında yenilemesi gerekiyor. Biz burada notify listeners diyerek tüm dinleyicileri tekrar tetiklemesini sağladık. Şimdi set state edersem buradaki değerin üç ya da dört olduğunu göreceksiniz. Aa, sekiz olmuş hatta, <laughs> birden çok bastım. Ee, neden set state etmedi? Neden yenilemedi oradaki widget'ı? Bizim şurada kullandığımız metot yüzünden. Burada read kullanırsak bu builder metodu sürekli dinleme yapmaz. Ne yapar? Read'de sayfa çizilirken bir kere okur bunu, count değerini alır ve yazar. Sürekli dinleme yaptırtmak istiyorsak hızlı bir şekilde, yani en basit yöntemiyle anlatıyorum şu anda. Bunun e, farklı yaklaşımları da var.
Consumer diye bir widget ile de yapılabiliyor bu işlem. Context üzerinden en hızlı şekilde şu watch metodunu kullanarak çekersek eğer, bu watch'un olayı builder'ın içinde yazdığımızda bu watch buradaki dinlediği class'ta bir değişiklik olduğunda bu widget'ı tekrardan çiziyor. Şimdi göstereyim, daha iyi anlayacaksınız. Sıfırdan başladı, uygulamayı sıfırdan başladık. Arttır dediğimde buradaki watch metodu tetiklendi. Tekrardan text widget'ını çizdi ve ekrana yazdırdı. Arttır diyoruz. Aynı şekilde azalt diyoruz. Bakın, burada önemli olan nokta şu notify listeners. Bunu yazmazsak da sayfada yenileme yapmaz. Arttır diyoruz. Hiçbir şekilde arttırmıyor. Azalt dediğimde muhtemelen daha yüksek bir değerden azaltmaya başlayacak. sekiz oldu. yedi, altı, beş. Arttır diyorum. iki tane bastım. altı olması lazım. Bir azalt dediğimde beşe düşecek. Ve ekrana o zaman yazacak. Şu Notify Listeners dinleyicileri tekrar tetikleyen bir metot. Şimdi aynı şekilde gelelim. İkinci sayfada mesela birinci sayfada değerimizi gördük. İyi, güzel, hoş. Aynı değeri ikinci sayfada da okuyabiliriz. Neden? Çünkü e, Material App'i provider'a sarmıştık. Ağacın üst bir dalında olduğu için, alt bir dalında pardon, gövdesinde olduğu için ağacın direkt farklı bir yapraktan da gidip bu count değerini okuyabiliyoruz. Tekrar çalıştırdım. Şimdi arttıralım biraz. Değerimiz üç. İkinci sayfaya gittiğimde, pardon dört. E, ikinci sayfada da değerimi dört olarak görebiliyorum. Şu arttır azalt metotlarını ikinci sayfaya koyarak da müdahale edebiliyorum dataya aynı şekilde. Dediğim gibi bunu basit bir örnekte gösterdim kullanımını anlamanız adına. Bir database'deki ürünlerinizi ya da bir sepet mantığı, sepete attığını, müşterinin sepete attığı ürünleri her sayfada göstermek istersiniz app bar'da, değil mi? Bu işlemi yapmak için bir tane e, sepeti dinleyen bir class oluşturup bu class'tan sepetin count değerini alabilirsiniz. Her sayfada tekrardan istek atmaktansa tek bir yerde bu datayı almak uygulamanızın performansı açısından gerçekten faydalı olacağını öngörüyorum. Provider'ın basitçe kullanımı bu şekilde. En basit anlamıyla bu şekilde. Ee, dediğim gibi provider'ın yani state management'ın asıl amacı tüm sayfayı tekrardan çizmektense değişecek belirli widget'ları sizin oluştururken, sayfayı oluştururken belirleyip sadece o widget'ları e, tekrardan ayağa kaldırma yoludur. Bu sayfanın tekrar çizilmediğini şu şekilde göstereyim size. Print diyelim.
First page rebuild diyor. Siz görebiliyor musunuz orayı? Bir saniye. Şöyle geleyim ben. Şimdi sayfayı çizdi. Birinci sayfayı çizdi. Arttır dediğimde tekrar sayfayı çizmediğini görüyorsunuz. Ama ben burada set state kullansaydım. Mesela şurayı tekrar read'e çevirelim. Tek sefer okuyordu ya hani bu. Bir sefer aldı, bir daha tetiklemedi. Çalıştıralım. Arttır dediğimde değişmiyordu. Set state ile yönetelim burayı. Normal yaklaşımda set state ile yönettik. Arttır dediğimde arttığını gene göreceksiniz. Ama bakın bu sefer sayfa tekrardan tüm sayfa şu scaffold widget'ı tamamen tekrardan çiziliyor. Şurada yazmaması gereken e, sayfa bir var mesela. Aslında constant da bu. Şöyle yaparsak mesela şu sayfa bir widget'ını tekrardan çizdi mesela. Set state kullandığımızda tüm sayfayı tekrardan ayağa kaldırdı. Bu da bizim performans açısından geri düşmemize neden olacağı için provider'ı bu şekilde kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar.
Cause we want retribution.